Herkese selam dostlar. 3 Ekim 2020 İddaa tahminleriyle hepinize merhaba. 4 karşılaşma seçtim. İkili şekilde kombine haline getirdim. Ekstradan da bir tane Manchester City maçına yorumumu yapacağım. Değerlendirmek isteyenlere nacizane bir tavsiyem olacak o karşılaşma için. 2 Ekim'de ne yaptık diye sorarsanız Fenerbahçe maçına maç sonu 2 vermiştik. Şu an 1-1 durumda. Gol daha yeni geldi. Podolski attı. Ben katıl butonuna da Fenerbahçe'nin ilk golü atabileceğini söylemiştim. Zaten dakika 10 gibi söylemiştim bunu. Fenerbahçe ilk gol şeklinde vermiştim. O başarılı oldu. Onun dışında şu an maç 1-1 devam ediyor. Fenerbahçe'nin ben galip geleceğini düşünüyorum. Jahovic kırmızı kart gördü. Serdar Aziz'in ayağına bastı. Tehlikeli bir pozisyondu. Hakem direkt kırmızı verdi VAR'dan sonra. Bu karşılaşma bu şekilde devam ediyor. Diğer maçlarımız henüz başlamadı. Fenerbahçe'nin galip geleceğini şu anda söyleyebilirim ben. Mutlaka bastıracaktır. İkinci golü bulacaktır diye düşünüyorum ben. 4 karşılaşmamız bu şekilde, ikili kombin getirdim. Instagram'dan bizi takip etmek isterseniz Kangal Tips şeklinde bizi takip edebilirsiniz. Bizimle buradan iletişim kurabilirsiniz. Özellikle benimle. Mesaj atanlara elimden geldiğince dönüyorum ve yardımcı olmaya çalışıyorum. Arada da bazen gece kuponu olsun, ekstra tahmin olsun burada da paylaşıyorum zaten. Değerlendirmek isteyenler buradan zaten takipçiler, YouTube takipçilerinin çoğu hepsi burada. Oradan da bizimle hem iletişim hem de faydalanabiliyor diyebilirim. Geçelim maçlara. İlk maç en güvendiğim kupon şeklinde vereyim. En güvendiğim derken gelmesini beklediğim muhtemel bir taraf kuponu yaptım. Bir de 1.5 üst kuponu şeklinde yaptım ben. Real Madrid ve Porto maçına taraf şeklinde yaptım. Real Madrid maçıyla başlamak gerekirse Real Madrid'in 1.67 gibi bir oranı var. Real Madrid kendi liginde iyi gitse de Şampiyonlar Ligi'nde şu ana kadar iyi bir performans gösteremedi. Aldığı maçlarda da bile şu an sadece son maçı berabere kaldı. Bir puan aldı. Kendi evinde de Inter maçı oynayacak şimdi. Shakhtar maçında zaten dakika 90'da gol attı, iptal oldu falan derken mağlup oldu. Junior kalecinin önüne geçmişti. Son maçta da dakika 90'da gelen golle 87 ve 90+3'te gelen golle puan almayı başardı Gladbach karşısında. Bu karşılaşmada ben Real Madrid'in artık galip gelebileceğini düşünüyorum. Sakat cezalı olaraktan sadece Eder Militao var arkadaşlar defans hattında. Bu karşılaşmada oynamıştı. Inter takımında Lukaku oynaması beklenmiyor. Sakat olaraktan da gözüküyor. Son lig maçında da oynamadı Inter maçında. Dediğim gibi bir Real Madrid galibiyeti gelmesi oldukça mümkün olaraktan düşünüyorum. Ben Inter adına bakmak gerekirse Şampiyonlar Ligi'nde oynadığı maçlara o da iki maçında da berabere kaldı. Grubun en önemli iki güçlü takımı Real Madrid ve Inter henüz daha ligde grubunda bir galip gelemedi her iki takımda. Ben bu karşılaşmada dediğim gibi Real Madrid galibiyeti çıkabilir diye düşünüyorum büyük ihtimalle. Inter karşılık verir mi, veremez mi onu göreceğiz ama bir Real Madrid galibiyeti gelecektir. Real Madrid'in son maçında 4-1'lik bir Huesca galibiyeti var. Bu karşılaşmada Real Madrid'e önermiştik biz zaten. Güzel de bir oranı vardı.
Hazard kadroya döndü. Maçta ben maçın özetini izledim. Hazard oldukça istekli ve formda gözüküyor. Onu da söyleyeyim ben. Hazard'ın takıma dönmesi ekstradan bir avantaj katacaktır Real Madrid adına. Hem de son maçında galip geldi. Taraftar da artık bir galibiyet bekliyor Şampiyonlar Ligi'nde. Inter'e karşı kendi evinde galip gelecektir diye düşünüyorum ben. Inter'e baktığımız zaman ligde son haftalarda formsuz geçiyor. Bir Genoa galibiyetini saymazsak son oynadığı 5 karşılaşmada galip gelemedi. 2 tane Şampiyonlar Ligi'nde berabere kaldı. Ligde oynadığı son Parma maçında 2-0 mağlupken 2-2 beraberliğe getirdi. Dediğim gibi Lukaku bu karşılaşmada oynamadı ki Real Madrid maçında da oynaması beklenmiyor. Şu an ekranda açık sakat olaraktan da gözüküyor. Lukaku önemli bir eksiklik olduğunu düşünüyorum ben. Bu karşılaşmada o yüzden Zidane'ın öğrencilerine direkt maç sonu 1 şeklinde verdim arkadaşlar. 1.67 orandan kuponuma o şekilde ekledim. Onu söyleyeyim ben sizlere. Ve diğer maçıma geçiyorum hemen. Diğer maçım Real Madrid'de Porto'yu bir arada kombinledim. Şimdi bu maça baktığımız zaman da aynı şekilde 1.67'de Porto'nun oranı var galibiyetinde. Marsilya'dan bahsedeyim biraz formda. Ligde iyi bir şekilde gitse de Olympiakos deplasmanında Şampiyonlar Ligi'nde zaten mağlup oldular 1-0. Kötü bir futbol. Deplasmanda çok başarılı özellikle Olympiakos maçında çok üretken olamadılar karşılaşmada. Zaten kendi evinde City'ye karşı da 3-0 mağlup oldu. Yine çok fazla üretken olmada, pozisyona girmede sıkıntı çektiğini söylemek gerekir Marsilya'nın son dönemlerde. Porto'ya baktığımız zaman da Olympiakos kendi evinde 2-0 gibi net bir skorla yendi arkadaşlar. City'ye karşı da o da deplasmanda kaybetti. City'ye karşı zaten oynamak hiçbir zaman kolay olmamıştır zaten. Bu maçta da Porto kendi evinde oynayacağı Marsilya maçını Olympiakos yendi. Marsilya deplasmanına da gidecek bundan sonra. Fakat bu karşılaşmada ben Porto'nun bir galip gelmesini kendi evinden en azından bu karşılaşmayı yenip gruptan çıkmak için ikincilik için biraz daha bir şeyleri garanti etmek için oynayacaktır. Ve bu maçtan galip gelmek için elinden geleni yapacaktır diye düşünüyorum. Son lig maçında 3-2'lik mağlup oldular. Ufak bir rotasyona gitti Porto takımı deplasmanda. Fakat bu karşılaşmanın mağlup olmasının bir nedenlerinden bir tanesi ise kafalarındaki bu Marsilya maçının olmasıydı bu hafta oynayacakları. O yüzden ben Porto'nun bu maça emek ve önem verdiğini düşünüyorum özellikle Şampiyonlar Ligi'nde. MS1 olaraktan da Real Madrid ve Porto'yu ikili kombin şeklinde yaptım. 1.67 orandan ikisine de verdim arkadaşlar. Taraf bahisi olaraktan da güvendiğim iki karşılaşma. Sakat cezalı var mı diye baktığımız zaman da Porto'da sizin de Beşiktaş'tan ve Real Madrid'den bildiğiniz Pepe arkadaşlar, 37 yaşındaki futbolcu Pepe bu karşılaşmada şüpheli durumda. Onun dışında önemli bir sakatlık hem Marsilya'da hem de Porto adına yok. Pepe de şüpheli durumda. Oynar veya oynamaz maç anında veya maç saatinde belli olacaktır diye düşünüyorum.
Gelelim ikili kombinimize, kupon halinde göstermek gerekirse şu şekilde arkadaşlar. Porto maçına maç sonu 1 diyerekten 1.67 orandan direkt verdim. Real Madrid'in de formsuz Inter'e karşı bir galibiyet bekliyorum ki Real Madrid de çok formda sayılamaz. Fakat Hazard'ın dönmesi falan derken artık Şampiyonlar Ligi'nde bir galip gelecektir diye düşünüyorum. İki maça da maç sonu 1 şeklinde verdim. Ana kuponum bu şekilde arkadaşlar. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler açıkçası. Geçelim diğer kuponuma. Bayern Münih ve Atalanta maçlarını kombinledim. Bayern Münih zaten şu an dünyanın en iyi, en oturmuş takımı olduğunu ben söyleyeyim. Zaten ki her zaman söylüyorum bunu. Her Bayern Münih maçında verdiğim zaman da. Atletico Madrid'e 4-1'lik galip geldiler. Lokomotiv Moskova maçına baktığım zaman bir parantez açalım. Moskova maç 1-1 iken net pozisyonlar kaçırdı. Özellikle bir tane karşı karşıya gitti. Yana çıkarsa gol atabilirdi. 2-1 öne geçebilirdi. Bayern Münih'e galip gelebilirdi. Fakat Kimmich'in 79'da attığı mükemmel bir gol var. Mükemmel bir şut çekti. Maçı izledim ben tamamını. O yüzden galip gelmesini bildiğine Bayern Münih. Şu an deplasmanda oynayacak. Salzburg'da bildiğiniz üzere golcü bir takım. Son oynadığı karşılaşmalara baktığımız zaman da Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. 2-2'lik Lokomotiv Moskova beraberliği var. 3-2'lik Atletico Madrid mağlubiyeti var. Yine bu karşılaşmada oldukça fazla gol çıkacaktır diye düşünüyorum ben. Son oynadıkları karşılaşmada ilk yarı 1-1 bitmişti. Yine ilk yarı 1.5 üst olmuştu. Bayern Münih gibi bir takımla oynuyor. Ben bu karşılaşmada ilk yarı 1.5 üst bekliyorum. İlk yarıdan 2 gol çıkabileceğini düşünüyorum. En mantıklı oran yani oynanabilir şeklinde 1.60 gibi bir oranı var. Yani Bayern Münih'e galibiyeti vermek isteyenler versin. Zaten Bayern Münih muhtemelen galip gelecektir 1.25 orandan. Fakat taraf bahsinde oran bence yetersiz kaldığı için ben bu yüzden böyle bir taraf bahsine gitmedim. İsteyenler tabii ki Bayern Münih muhtemelen kazanacaktır. Büyük ihtimalle kazanacaktır. Bankocular veya illegalden oynayan arkadaşlar varsa oradan oranı yüksek şekilde Bayern Münih galibiyetine yönelebilir. Fakat dediğim gibi hem üst olacaktır bu karşılaşma hem de ilk yarı 1.5 üst yaparaktan ben kuponuma bu şekilde aldım. 1.60 gibi oranı var. Oran yüksek olsun ki değsin yani kuponumuza bastığımız miktarlara oynadığımız zevke değsin diyerekten ilk yarı 1.5 üst verdim. Sakat cezalı olarak baktığımız zaman da Goretzka sakat olaraktan da gözüküyor. Şule de sakat olaraktan da gözüküyor arkadaşlar. O yüzden ilk yarıdan goller gelir mi gelmez mi artık bakacağız. Şule ve Goretzka önemli eksiklikler olduğunu da söyleyebilirim. Hem ligde hem de Şampiyonlar Ligi'nde ikisi de oynadı karşılaşmada. İki karşılaşmada da mücadelede oynadı. Salzburg'da orta sahada Bernede arkadaşlar bu karşılaşmada yine sakatlığı süren isim genç futbolcu Salzburg adına. Geçen maçta da yoktu diye hatırlıyorum ben zaten Salzburg'un. İlk yarı 1.5 üstüne 1.60 değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. Diğer karşılaşma Atalanta-Liverpool karşılaşması. Atalanta'ya şöyle bir güvendim. Atalanta son karşılaşmada rotasyona gitmiş. Galip gelmesini bildi fakat Zapata, Ilicic gibi isimleri dakika 46'da gördüğünüz üzere oyuna sokuyor. İlk başta yedek bıraktı. Zaten ilk yarı 2-1 öne geçmesiyle rağmen yine de aldı Atalanta takımı garanti olsun diye lige de önem verdiğimiz buradan çıksın diyerekten kafamızdan.
Atalanta takımına da dediğim gibi önemli Zapata ve Ilicic zaten hücum hattının önemli futbolcular olduğunu söylemekte fayda var. Bu karşılaşmada ben Atalanta'nın gol veya goller atabileceğini düşünüyorum ben. Aynı şekilde Liverpool'da karşılık verecektir. Liverpool'un en önemli eksikliği Van Dijk arkadaşlar. Zaten 8 ay gibi bir süre gibi bir sahalarda yok. Fabinho yine bu karşılaşmada olmayacak. Defans hattında libero mevkiinde oynuyor. Alcantara da yine karşılaşmada olmayacak. Atalanta'da önemli bir eksiklik yok. Tam kadro şekilde gelecektir. Ben şöyle biraz riske gittim bu kuponda da. Şöyle bir oran verdim. Atalanta'nın ben 2 gol atabileceğini düşünüyorum. Karşılaşmanın da oldukça gollü geçebileceğini düşünüyorum ben. İsteyenler 2.5 üstte 1.25 oranı var. Dediğim gibi tatmin etmiyor oranlar. Gerçekten açılan oranlar tatmin etmiyor. Ben de oran biraz tatmin etsin, oynadığımıza değsin diyerekten de 1.25 orandan yatmaktansa 1.75'ten 1.82 orandan yatalım. En azından değsin diyorum ben, o kafadayım biraz da. Atalanta'nın 2 gol atabileceğini düşünüyorum. Atalanta ev sahibi 1.5 üstü oranı 1.75 gibi bir oranı var. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız Atalanta 1.5 üst şeklinde alabilir. O kuponu da göstermek gerekirse hemen şöyle göstereyim sizlere. Atalanta Liverpool, Atalanta'nın 1.5 üstüne girdim 1.75 orandan. Salzburg Bayern Münih maçına da ilk yarı 1.5 üst şekilde bir oran kupon yaptım. İki kuponum şu şekilde: Porto Marsilya maç sonu 1, Real Madrid Inter maç sonu 1. Güvendiğim asıl kupon, ana kupon bu arkadaşlar. İkinci kuponda Atalanta Liverpool ev sahibi 1.5 üst, Salzburg Bayern Münih'te ilk yarı 1.5 üst şeklinde kupon. Videoya like atıp maçlar hakkında, özellikle Şampiyonlar Ligi'ndeki maçlar hakkında sizler de yorum yaparsanız sevinirim. Tahminlerinizi, görüşlerinizi belirteniz ayrıca memnun olurum. Abone değilseniz de abone olursanız destek verirsiniz bize o şekilde. Herkese başarılar diliyorum.